Evet. Tolga Efendi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın canım.
Allah utandırmasın. Yeni sahiplerine.
Çık abi dışarı çık çık çık.
Evet. Streç filmle bantladı arkadaşlarımız. Kuşlarımız yeni evine gidiyor.
Fiyatlar öyle.
5 lira 5. Tane 5 lira. Bir tane alırsan 10 lira. Tane 5 ama 2,5 lira yok.
Var mı araya? Al.
Yusuf abi bu yem benim değil mi?
Akdar abi. Evet. Hayırlı olsun abicim.
Eyvallah abi.
Allah utandırmasın. Bol bol yavru olsun. Yavrular da bize gelsin ha.
İnşallah abi. Paranın hayrını gör abi.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bura onları araya getiriyorsun abi.
Ya onun üstüne bir bant daha çekebilir miyiz ya böyle?
Streç çekeceğiz abi. Streci ne yaptın? Streci ne yaptın Tolga? Nerede Tolga şöyle bağlayalım abi.
Tamam. Yavaş devirdim.
Muhabbet kuşu sevkiyatımız sağ salim yumurtalı yavrulu gidiyor.
Bırak lan şimdi.
Alıcı arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Yeni sahibine hayırlı olsun diyelim.
Titreci mi var?
Üstlerini de kapatın diyor.
Abi kapat. Bütün hava içeriye girecek.
Tamam abi, kapatalım.
Bütün yavrular üşütecek.
Tamam abi. Senden çıkmadı mı normalde? <laughs>
Abi çıktı da gelecek yavrular bize.
Değil mi?
Ha. Yavrularımız üşümesin.
Değil mi?
Ha.
<laughs>
İçerisinde hiç yoksa 40 taneye yakın yavru var.
Tolga'yı düşündüğünden değildir.
<laughs> Tolga'yı düşünmem ben. <laughs> Bana kuşları düşünüyorum.
Tamam, bağla.
Evet açık Tolga Bey.
Bu kadar kuşa bir çuval yem vermen lazım değil mi?
Konuşabilirsin. Hangi şey?
Bu kadar kuşu aldık.
Mehmet şu yana geçelim.
Yani bir çuval hediyesi vardır bunun.
İşte şurada 125 lira çuval yem verdik orada.
Tamam, bu arkadaş satın aldı onu.
Şurada sen artan yemin var.
Evet, bu önceki yemin parasını verdiğim.
Tamam mı gel oğlum?
Yusuf abi boğma adama elini verdin, kolunu dur yavaş yavaş yuvalara. Bir dakika.
Çek geri o tarafa. Tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kaldır biraz.
Heh, çek şimdi. Bir tur daha alttan ver.
Tamam mı? Ha. Al Burak.
Şuradan.
Bir tür bağladın mı ki?
Bağlamadım. Buradan geçtim, oradan bağlayacağım.
Bağlamadım.
Bak hele.
Efendim.
Çek.
O açılacak yeri zaten ha.
Hangisi?
Orayı Orayı almayalım.
Ne? Tamam.
Yok sıkıntı yok.
Açarız. Sağlam mısın abi? Hüseyin, şuradan kafeslere yapıştırsana şunu.
Dur.
Memoş, şu şeyi yapsana. İpi çeksene.
Havalar soğuk arkadaşlar. Kapatmak zorundayız. Yoksa yavrular var içerisinde.
Alttan oradan çıkarma. Çekti. Tamam bağla beni. Bak yukarı şöyle şöyle. Hı hı.
Allah'ına kurban. Yapıştır kendisini güzelce. Uçmasın rüzgarda.
Yok, sıkıntı yok abi.
Bak ben çekemiyorum yani.
Ulan bu ne lan?
Burak oradan da aynı şekilde yap bunu. Bir dolan daha alalım.
Evet, aşklarını burada bile yaşıyor hayvanlar.
Temiz havaya çıktılar.
Evet.
Demek ki tek Bodrum'da yaşamıyormuş aşk.
Aynı şekilde çek.
Aşk bu durumda yaşanıyor.
Üstüne mi?
He he üstüne. Çek sonuna kadar.
Böyle kaliteli kuşları ancak Balık ve Kuş Dünyası'nda bulabilirsin abi.
İyice yapıştır.
Mutlu Bey.
Efendim.
O
Emeğine sağlık abi.
Allah razı olsun abi.
Allah bol kazanç versin.
niye attın?
Allah razı olsun abi.
Oradan versene Hüseyin onu.
Cümlemize.
Oradan buraya çekek ortadan.
Mehmet bunu boşuna çekiyor.
Şu üstten hava almasın.
Kurban olduğum Allah rüzgar çıkarır. Arabadan da giderken rüzgar var. Gidecek. Bak.
Şuradan şuradan Burak, önden önden. Asıl önden şuradan.
Bak.
İşte bak bu niye öyle değil?
Bak bak Burak. Tut şunu. Tut şu önden şuradan bak şuradan alttan bırak.
Tamam. Efendim kardeşim.